Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Umarım keyifleriniz yerindedir. Canavar gibi böyle güzel bir pazar sabahına başlamışsınızdır. Biz de Oktay Sığırcı ve Bertan Seven'in katkılarıyla yine her hafta olduğu gibi sizlere bu haftanın bir kısa özetini geçmek istiyoruz. Onların adına ben burada seslendiriyorum, bu haberleri dillendiriyorum. Çok fazla bir böyle aman uçan kaçan haberlerimiz yok. Şöyle haftanın ufak bir filmini çekeceğiz bakalım. Neler varmış bu hafta. House of the Dragon, merakla ve ilgiyle izlediğimiz Game of Thrones spin-off'u ben çok beğenerek izliyorum ki yani neredeyse yılın dizisi denilebilir. İlk 7 bölümü Cuma gününden itibaren beIN Connect üzerinde arşive girdi. Bunun dışında 8. bölümü itibariyle de ki yeni yapıldı herhalde bu anlaşma. beIN Series Sci-Fi kanalından ve beIN Connect üzerinden de tabii doğal olarak Amerika ile aynı anda her pazartesi sabah 4'te Türkçe altyazılı olarak izlenebilecekmiş. Tabii burada önemli olan HBO Max'in Türkiye'ye girmesiyle ilgili bir şeyler yaşandı geçtiğimiz hafta içinde. Game of Thrones ve biliyorsunuz House of the Dragon HBO yapımları. HBO Max'in Türkiye'ye girmesini bekliyorduk ama oradan iyi haberler gelmedi. Yani şöyle gelmedi. Discovery birleşmesi nedeniyle ertelendiğinden söz etmiştim ben sizlere. RTÜK'ten lisans aldı HBO Max ama yani bu lisansın normal işte 10 yıllık falan alınıyor yanlış hatırlamıyorsam. Yani normal olarak aldı. Eninde sonunda bir gün gelecekler. Ama bu lisans alımı gerçekleşince hani birden Türkiye'ye giriyorlar gibi. Aslında biz de bu sonbaharda bekliyorduk bir yandan. Resmi ağızlardan yalanlandı bu iddia. Warner Bros. Discovery olarak HBO Max'i Türkiye'de yayına almak gibi bir planımız yok diye bir haber geldi. En azından şimdilik. Globalde de biliyorsunuz 2023 ve 2024'te olmak üzere bu Discovery birleşmesiyle iki servisin birleşip tekrar piyasaya sunulmasıyla birlikte önce Amerika sonra Avrupa ve Asya'da dağıtıma başlanacak. Yani uzunca bir süre anlayacağınız HBO içerikleri resmi yollar yani kendi kanalından gelmeyecek. Eskiden kimdeydi bu içerikler? Eskiden de HBO içerikleri Digiturk'teydi. İşte Westworld'ünü bilmem nesini, Game of Thrones'unu falan her şeyi oradan izliyorduk. Tekrar eski yuvasına döndü denebiliriz ama Blue TV'nin Warner Bros. Ortaklığı var ve Game of Thrones'un önceki yani normal sezonları orada. Bir yandan o geri gelecek mi Digiturk üzerine yeniden onu bilmiyorum ama Mesela Westworld'u bekliyoruz. Hani yeni sezonunu ben izlemedim. Yani legal bir platform üzerinden izlemek için bekliyordum. O gelecek mi yoksa sadece House of the Dragon dizisine özel bir durum mu falan? Bunları göreceğiz. Yani Türkiye'de işler karışık. Türkiye'ye girme planımız yok diyor adamlar ama bu Türkiye'ye özel böyle Türkiye'ye girmiyoruz biz değil. Global olarak yani bu pazarlarda farklı şekilde yer alacaklar Discovery birleşmesinden sonra. Benzer bir durumda, yani daha değişik bir durumda geçtiğimiz hafta sizlere söylemiştim. Çok da güzel olur demiştim. Yani bugüne kadar çekilmiş tüm James Bond filmleri 5 Ekim'den itibaren Prime Video üzerinde yayına girecekti. Prime Video'nun, Amazon'un daha doğrusu MGM, Metro Goldwyn Mayer stüdyolarını fiziksel stüdyolarıyla beraber satın almasıyla birlikte o içerikler de onlara geçmişti. James Bond önemli bir marka tabii. Tüm çekilmiş 25 filmler Amazon Prime Video üzerinden yayına girdi. Dünyada ama Türkiye hariç bizde yok. Bakıyoruz bakıyoruz yok. Gelmeyecek herhalde ya da ne zaman gelecek bilmiyorum. Bir aynı konuyla da ilgili Disney Plus ve Hulu içerikleriyle ama onda biraz tabii ayrıştırıcı bir nokta var. Uzun zamandır beklediğim Hellraiser filmi Hulu'da yayınlandı ama yanlış bilmiyorsam Amerika ve Kanada'da sadece yayınlandı. Disney Plus onu içeriklerine almadı normalde dünyada da. Filmin yayın haklarını başka platformlara satabilir yakın zamanda diyorlar. Bilmiyorum, ona bakacağız ama yani ben isterdim ki Disney Plus'a gelsin Hulu içerikleriyle birlikte biz de izleyelim. O da olmadı. Öteki öyle oldu. James Bond böyle oldu. Yani bu servislerin erişebildiklerimizlerinde de hani sorun var. Anlatabiliyor muyum? Yani Prime Video var diyorsun, James Bond gelmiyor. İşte HBO bilmem ne diyorsun, o gelmiyor bilmem ne. Sonra Galatasaray'ın eski hocası. Torrent Hoca. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın abi? Bu dijital dünyada bu içeriklere ulaşmak isteyen ve bunun için legal bir yol bulamayan insanlar ne yapsın? Kendimi de ayrı tutmuyorum. Ben olabildiğince her şeyi legal olarak kullanmaya çalışıyorum. Kullanıyorum da ama bir noktada işte <laughs> önüne çıkan engeller mecburen insanları başka yollara itiyorlar ki fiyatlar falan da ortada, hani Netflix'in son zammından sonra falan. Neyse yine enseyi karartmayalım, pazar pazar devam edelim. Ama bu James Bond'dan çok mu önemli? Dünya James Bond izlemezsem öleceğim mi oldum? Hayır tabii ki. Ama bizim kataloğa girmemesi yani bir ayrı tutulma. Ya Bergen girmiş. Yani ne yapayım Bergen'i ben abi? Tamam iyi filmdir belki de yani. Yani bizim kataloğa girmemesi uyuz etti beni abi. Bunu da dedi, ya 8 liraya bu kadar diyorsanız <laughs> ona da bir şey diyemiyorum yani. <laughs> Ne biçim muhabbet oldu ya.
Şimdi Marvel Sinematik Evreni ile ilgili de yani orada da o kadar karışık ki işler. Yani Oktay da bir şeyler yazdı. X-Men reboot'u, yani baştan çekilecek olan X-Men filmleri 6. ya da 7. fazdan önce Marvel Sinematik Evreni'ne girmeyecek diye bir haber geldi. Oktay da diyor ki orada durum çok karışık. Oktay anlatmaya çalıştı bana ama ben tam anlayamadım. Yine de sizinle paylaşayım. Yani işte Wonder Woman ya da Nova Corps gibi yani o şey karakter ya da grupların diziye dönüşeceği ve bunun için yazarlar kiralandığını yazan haber siteleri olmuştu. Bunun üzerinden de işte bu Werewolf by Night Disney Plus'a geldi. Ona benzer 1-1,5 saat arası televizyon filmlerine yöneleceğini söylüyor Marvel'ın. Daha önce işte başrol ya da ikinci başrol olarak yer verilen karakterler dizilerde, yani spin-off dizilerde yer alacak. Çıkışını sinema filmleriyle yapan karakterler için başka kısa sinema filmleri ya da 1-1,5 saatlik TV filmleri çekilebilir diyor. Yani çorba yani. Marvel tarafı çorba abicim. Yani ben She-Hulk'ın ilk bir iki bölümünü izledim. Orada da kaldım yani. Hiç beni böyle alıp götürmedi. Onun için ona bir şey demiyorum. Biz normal hani kendi benim en azından kafamın basıp anladığı şeyleri anlatayım. Dune bölüm 2 biliyorsunuz çekimleri devam ediyor. HBO Max'in de daha önceden defalarca, yani pandemi öncesinden beri konuştuğumuz Dune The Sisterhood dizisi projesi vardı. Önemli bir projeydi bu. Dune hayranları için özellikle. Dune filminden 10.000 yıl öncesini konu alacak olan dizide Emily Watson ve Shirley Henderson rol alacağı haberleri geldi. Pilot bölümü ise HBO'nun yine çok sevilen, benim de çok beğendiğim muazzam bir, eşsiz bir dizi olan Chernobyl'in yönetmeni Johan Renck yönetecekmiş. Yani oradan gelen haberler bir durulmuştu. Proje yattı mı kalktı mı falan diyorduk. Ama şimdi yeni gelen haberler daha güzel, daha mantıklı. Merakla bekliyoruz yani. O dizi tabii Dune Sisterhood tarafı, o işte rahibeleri bilmem nelere anlatacak olan proje tabii o başka kapılar açabilir yani filmin ikincisiyle de birlikte böyle acayip bir içerik olabilir. Ben o yüzden çok merak ediyorum. Şimdi yani Star Wars'la ilgili böyle yani yalandan haberlerimiz var ama ben yine de paylaşayım. Bunlardan birincisi Andor keyifli gidiyor ama son bölüm gerçekten çok durgundu. Yani bunu da kabul edelim. Yani iyiye iyi, iyi, kötüye kötü diyoruz. Yani buna bazıları kızıyor, işte bazıları haklı buluyor falan ama ben doğru bildiğimden şaşmamaya çalışıyorum. Eskiden daha heyecanlı ve daha subjektiftim bazı konularda. Bunu da itiraf edeyim. Ancak şimdi daha objektif bakabiliyorum konulara. O heyecanımı, hype'ımı da yendim sayılır. Yine heyecanlanıyoruz bazı şeyler için <laughs> tabii ama o nedenle Andor'un iyi bir iş olduğunu ama yani bu bölümünde çok yavaş, yani artık bu bölümde o beklenen garnizon saldırısını izlemeyenler için de spoiler olmaz büyük ihtimalle ama o saldırıyı beklerken yine bir bölüm atlandı. Hani dolgu bir bölüm gibi geldi. Ha, karakterler işleniyor derinlemesine falan, o iyi. Replikler bilmem ne falan iyi ama hani durgundu. Burada konuşmak istediğimiz ise atlanılan ufak bir detay. Andor'la Rebels animasyon serisinin ilk sezonu birebir aynı dönemde geçiyor aslında. Hani Rebels animasyon serisini izlediyseniz birinci sezonunu, ki ben yeni izledim. Andor'un olduğu dönemle tam aynı zaman dilimi içinde geçiyor ve hani imparatorluğun bu hallerini falan tamamlayıcı olarak hani Rebels'ta da görebilirsiniz. Star Wars'ın The Acolyte diye bir dizisi gelecekti biliyorsunuz. Korku, gerilim falan gibi bir altyapısı olacaktı dizinin. Ekim'de, yani bu ay içinde çekimleri başlayacak ve Mayıs 2023'e kadar sürecekmiş ilginç bir şekilde. Bu da bize dizinin premierinin en erken 2024 ortalarında yapılabileceğini gösteriyor. Onu da hani bildirmiş olalım beklentiler açısından. Acolyte biliyorsunuz High Republic döneminde geçecek ilk içerik olacaktı hani televizyon için yapılan. Onun için de 2024'ün ortasına kadar beklememiz gerekecek. Star Wars tarafında da yine High Republic demişken ikinci faz sürümleri başladı. Orada işte çizgi romanlar ve romanlar şeklinde devam ediyor ama yani benim hiç ilgimi çekmiyor bu High Republic dönemi. O arayı güzel doldururlar diye bir şey çıktık ama çok teenage kafasında bir şeyler yaptılar. Hiç yani işte daha bir önce söylemiştim bu gemi kullanan kayalar, taşlar falan muhabbeti. Yani hiç ilgimi çekmiyor hiç. Yarı Sith, yarı Jedi bilmem ne. Christian Bale de bir açıklama yapmış. Uzun zamandır sete çıkmıyorum, yani bir rol teklifi gelmiyor ama sonsuza kadar çalışmadan yaşayabilirim falan demiş ama onları söylerken arada da böyle Star Wars'a bir göz kırpmış. Yani herhalde canı bir de Star Wars lore'unda yer alayım istedi kendisinin. Eğer kendisinin Star Wars evreni içinde bir rol bulabilirse bunun büyük, büyük bir keyif, işte büyük bir lezzet olacağını kendisi için söylemiş. Bundan çok memnun olacağını söylemiş. Hala çocukluğunda oynadığı Star Wars figürlerini saklıyormuş.
Mesajı yollamış artık. Disney o mesajı alır ne yapar bilmiyorum ama hani Christian Bale de gerçi olabilir ya. Yani herhangi bir dizide vesairede. Bak Stellan Skarsgård nasıl? Beton gibi Andor'da. Üf, mis gibi. Gayet olur Christian Bale'de. Şimdi gelecek içerikler de bol olduğu için ona bir yer bulunur yani. Sıkıntı yok. Bekleriz hocam. Şimdi bunun dışında Moon Knight izliyor muydunuz? Hatırlıyor musunuz ya da bilmiyorum ama ikinci sezonu için onaylandı. Yani söylentiler vardı. İkinci sezon zaten oldu. Hatta işte Mısır'a gittiler, yer baktılar falan bilmem ne. Orada Oscar Isaac şey demişti işte. Aa, yeni devam sezonu için mi geldiniz falan demiş pazarcının teki. O da demiş ki işte ne için olabiliriz başka falan diye. Zaten belliydi. İkinci sezonu onaylanmış. Dediğim gibi yani bu hafta biraz kesat işler çocuklar. Jason Bateman'i de acayip severim. Kendisi Ozark'tan biliyorsunuz zaten. Ozark efsane bir diziydi. Yani çok iyi diziydi. Başıyla, sonuyla, bitişiyle, finali her şeyi süperdi. FBI'nin suçluları yakalamak için telekom şirketi kurmasını konu alan Netflix filmi Dark Wire'ın yönetmenliği için Ozark'ın yıldızı Jason Bateman'la anlaşmaya varılmış. Film Joseph Cox'un henüz satışa çıkarılmayan kitabından senarist Matthew Orton tarafından uyarlanıyormuş ki gayet ilginç bir konu ve Jason Bateman olunca o projenin içinde o çorbanın tadı iki katına artıyor biliyorsunuz. Bunların dışında inanır mısınız haber yok başka. Yani doğru dürüst size alıp böyle söyleyecek bir şey bulamadım. Bu kadar yani bu hafta. Star Wars içeriklerinde de işte Andor'la devam ediyoruz. Artık önümüzdeki hafta sezonu ortalamış olacağız. Hani biraz daha hareketlenmesini bekliyorum ben serinin artık. Ki fragmanda gördüğümüz kadarıyla da belli noktalarda aksiyonlar olacak. Ama bir yandan da böyle ince ince, derin derin işlemesi karakterlere. Özellikle Andor videosunda da söyledim. Mon Mothma'yı derinlemesine böyle hiç bilmediğimiz yönleriyle bize göstermesi, yüzleştirmesi hoşuma gidiyor. Orada baya böyle derin hikayeler var. Ama bu tempoyla giderse insanlar sıkılmaya devam edecek. Bunu da şuradan anlıyorum. Gerek bizim derin incelemelere gösterilen ilgi açısından, gerekse sosyal mecralardaki paylaşımlar ve o yorumlar üzerinden baktığımda ilgi çok düşük. Yani Mandalorian'ın onda ikisi falan gibi yani ilgi. Obi-Wan'ın da böyle üçte biri falan gibi yani.
Acayip düşük bir ilgi var. Andor çoğu insanın ilgisini çekmemiş ve belli ki insanlar tarafından sıkıcı bulunmuş gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi bize farklı tonlarda, farklı Star Wars evreninden farklı tatları sunması ilgi çekici. Ama tabii insanların herkese saygım var. Yani beklentileri de farklı olabiliyor. Yani işte daha çok aksiyon, daha çok Star, daha çok ışın kılıcı, daha çok Sith, daha çok Jedi, daha çok Darth Vader falan görmek isteyenler için bir şey diyemiyorum tabii yani. Ama işte Star Wars evreni onlardan oluşmuyor. Şimdi Star Wars evreni tam olarak aslında Andor'un bize gösterdiği elementler üzerine kurgulanmış bir evren. Biz şimdi böyle aslında yani çok da iddialı olmasın. Sonra senaristler falan patlatır başımıza kalır ama gerçek Star Wars'u izliyoruz aslında gibi bir durum oluşmaya başladı. Altyapı olarak yani gördüğümüz şeyler olarak. İşte orada kullandığı araç gereç, işte radar bilmem ne, yediği, içtiği, geldiği, gittiği yerler falan gibi. O açıdan başarılı buluyorum. İnşallah bu başarısını sezon sonuna kadar sürdürür. Zaten sonu belli ikinci sezonun nereye varacağı ama İnşallah iyi olur. Onun dışında bu ay içinde başka Star Wars içerikleri de gelecek. Yani Star Wars, Jedi Tales, o altı bağımsız animasyondan oluşan bir şey Tales vardı. O gelecek falan. O ilginç olabilir ki onu konuşacağız zaten yayınlandığında. Onun gibi içerikler gelecek ama onun dışında şu an benim ana konum Andor. Andor'un nasıl gittiği ve nereye gideceği beni çok ilgilendiriyor bu dönemde Star Wars'la ilgili. Onun için merakla bekliyorum. Benden bu hafta bu kadar. Yani arkayı biraz Andor'la şişireyim dedim ancak bu kadar oldu. <laughs> Ama işte önümüzdeki hafta belki daha yoğun bir haber zinciri olur ve ben de sizlerle paylaşırım. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir aksilik olmazsa haftaya beraberiz yine. Bay bay.